Onlar bize geldiği zaman kadın erkek oturuyorlar. Biz oturmasak ne derler? Bunları bırak diyor. İnsanlara uymayı bırak. O zaman Allah'a ulaşırsın. İnsanlardan ümidini kes. Onları Allah'a şirk koşma. Ne derler, ne derler dediğin zaman hakikatte Allah'a ortak koşmuş oluyorsun. Şimdi iki, iki Allah'ı oldu. Biraz ağır ama iki Allah'ı oldu o zaman. Bir ne derler de, fikriyle hareket ettiğin insanları düşünüp Allah yerine koydun. Bir de Allahu Teala nedir dedin, Allahu Teala'yı da. İki Allah yapmış oluyorsun sen. Ne derler? Allah nedir? E ya onlar ne derler? Ha, demek sen Allah'la birlikte başkalarını da düşünürsen. O zaman vetruku şirke bihim. Onları Allah'a şirk koşmaktan bırak. Allah'tan başkasından bir şey isteme. Bütün amelini Allah için yap. Başkasından nimet görmek için değil. Başkasından faydalanmak için değil. Namazı Allah için kıl. Orucu Allah için tut. Kur'an'ı Allah için oku. Zikri Allah için yap. Sıla-i rahmi Allah için yap. Bir adama yardım edeceksen sana para versin, zekat versin, yardım etsin, ihtiyacın olduğu zaman yetişsin diye yapma. Bunların hepsi riyakarlıktır, gösteriştir. Allah'tan başkası içindir. Allah'ın kaza ve tedbirine razı ol, yaptıklarına razı ol. Eğer böyle yapar isen işte Allah'a vasıl olmuş olursun diyor Hazreti Şeyh. Allah seni hevai nefsinde öldürür. Yani emmareni mahveder demek istiyor. Levameni, mülhemeni mahveder. Nefsi mutmainne makamına seni